Günlerden bir gün zengin ve fakir çok iyi anlaşıyordu. Birbirlerini o kadar çok seviyorlardı ki görenler onları kıskanıyordu. Gerçekten zengin çok güzel bir abi, fakire süper abilik yapıyor.
Senin ağzını burnunu kırarım fakir.
Hadi gel bakayım kim kimin ağzını burnunu kırıyor.
Hı? Ne oluyor, ne oluyor? Bunlar kavga ediyor.
Hı? Ulan fakir senin ben var ya.
Durun, ayrılın, ayrılın, ne yapıyorsunuz siz?
Gel buraya.
Ne vuruyorsun be?
Ya ne yapıyorsunuz siz koskoca adamlar, ayrılın.
Bırak beni. Öldüreceğim ben bunu Kerem komiser.
He, tokatı yiyince akıllandın değil mi?
Ya yeter artık, neden kavga ediyorsunuz?
Ulan taş yok mu taş? Sorarım ben sana.
Durun.
Ya bırakın beni, bırakın. Gel bakayım, sorsana hadi.
Oğlum sen birazcık adam olsaydın kardeşine vurmazdın.
Sen benim kardeşim falan değilsin.
Ya bir durun artık ya, neden kavga ediyorsunuz, anlatın bir.
Ben bir şey yapmadım. Yoldan geçiyordum, durduk yere saldırdı bana.
Ben mi saldırdım? Asıl sen bana saldırdın be utanmaz herif.
Hadi be oradan cacık. Cacıksın oğlum sen, hıyarsın sen.
Ulan ben senin kim uyar ulan? Hı? Söyle kim uyar?
Ya yeter, durun artık, ayrılın diyorum size.
Ne oldu lan? He? Ne oldu?
Ayırın şunları, ayırın çabuk.
Gel buraya zengin.
Kalk bakalım fakir efendi. İkiniz de tutuklusunuz.
Tutuklu muyuz?
Kerem komiser ben bir şey yapmadım ki.
İkiniz de cezanızı çekeceksiniz. Doğru nezarete gidiyoruz.
Ulan fakir senin yüzünden hepsi. Yürü yürü, konuşma fazla. Şehrin göbeğinde abi kardeş kavga ediyorsunuz.
Hiç utanmıyor musunuz siz ya? Abi kardeş kavga mı edilir? Birlik olup birbirinizi koruyacağınıza kedi köpek gibi kavga ediyorsunuz. He, şimdi aklınız başınıza gelir herhalde.
Kerem komiser bak tüm suç onun. Beni buradan çıkartırsan sana her şeyi anlatırım.
Kerem komiser yemin ederim ki tüm suç onun. Çıkart beni buradan, fakirin yaptığı her şeyi anlatacağım.
Susun susun, boşuna nefesinizi tüketmeyin. Cezanızı çekeceksiniz. Kalın burada.
Olamaz ya, ne yapacağız biz? Düştük buraya bunun yüzünden, ne yapacağız şimdi biz burada ya?
O zaman makinesini ben buldum. Benim olacak, görürsün sen. Ben bulmasaydım sen bekle bulurdun onu.
Bana mı dedin lan artist? Ne arkamdan konuşuyorsun? Yüzüme konuşsana.
Yüzüne konuşuyorum zaten. Bana bak hıyar herif. O zaman makinesini ben buldum, tamam mı?
Ulan yerini ben gösterdim. Sen nasıl buluyorsun?
Sen mi gösterdin? Yalancı, haritayı kim buldu?
Haritayı sen buldun ama zaman makinesini de ben buldum.
Ulan bana bak, benim diyorum sana, benim.
Rüyanda görürsün, o makine benim, tamam mı?
Ay, gel buraya.
Aa, saçımı bırak. Saçımı çekme, saçımı çekme.
Ne olacak lan, ne olacak? Aa, al bakayım.
Saçımı bırak diyorum sana, saçımı çekme.
Öf ya, yeter artık, yeter.
Kafanı gözünü dağıtacağım senin.
Hala deli gibi kavga ediyorlar. Gideyim ayırayım şunları. Anlamıyorum ki neyi paylaşamıyorsunuz?
Bana bakın, yeter artık, ayrılın ayrılın. Oğlum sizin derdiniz ne, sıkıntılarınız ne sizin? Beni çıldırtmak için mi doğdunuz siz ya? Neden kavga ediyorsunuz, ne oldu, çabuk anlatın bana. Kerem komiser tamam, anlatacağım her şeyi.
Fakir hayır sakın.
Anlat anlat, ne oldu, çabuk anlat. Kerem komiser bak, ben bir zaman makinesi buldum.
Hayır asıl ben buldum.
Hayır ben buldum.
Ben buldum diyorsan ben buldum. O zaman makinesi benim.
Ya yeter be yeter, durun bir ya, bir kavga etmeden durun, anlatın şunu. Neyse, bu zaman makinesini tek kişi kullanabilir. Sadece bir kişi, yani bir kişi için tasarlanmış. He, siz de o yüzden ben buldum kavgası yapıyorsunuz öyle mi? Evet, yani zaman makinesi tek kişilik olduğu için ben zamanda yolculuk yapmak istiyorum.
Ben de yapmak istiyorum.
Tamam, şimdi iyi dinleyin beni. İkinizi de hapishaneden çıkartacağım ve beni şu zaman makinesinin yanına götüreceksiniz. Zaman makinesini alacağız ve bende kalacak, anlaştık mı? İyi tamam, anlaştık.
Öf tamam anlaştık.
İyi aferin, güzel. Çık bakalım zengin. Zaman makinesi bende kalacak. Siz de kavga edemeyeceksiniz. Sen de çık fakir. Şimdi hadi gidiyoruz. Bana şu zaman makinesinin yerini gösterin.
İşte geldik. Zaman makinesi burada Kerem komiser.
Hani oğlum nerede? Ben neden göremiyorum?
Açıyorum Kerem komiser bekle. İşte evet açıldı.
Burası ne oğlum? Burayı nereden buldunuz siz böyle? Kerem komiser bak, zaman makinesi orada. Siz burayı nasıl buldunuz?
Ya Kerem komiser camiye gelmiştik burayı fark ettik işte karıştırma şimdi orasını.
Hı, burada da bir kitap var. Kullanım kılavuzu gibi. Makine tek kişiye mahsustur. İki veya fazla kişi kullanımı olduğu vakit tehlikeli olup öngörülemeyen şeyler olabilir. Evet, gerçekten zaman makinesi tek kişilikmiş. Tamam, her neyse, alalım bu zaman makinesini buradan. Bundan sonra zaman makinesi benim yanımda kalacak. Bu kitabı da aldım. Kullanım kılavuzu. Tamam tamam, hadi çıkalım buradan çabuk. Zaman makinesini güvenli bir yere saklayayım hemen. Bu zaman makinesine el koyuyorum. Bundan sonra siz de kavga edemezsiniz. Madem ki bunun için kavga ediyorsunuz, edin de göreyim bir daha. Ya Kerem komiser dur bir. Bu zaman makinesini biz bulduk. Sana ne oluyor Kerem komiser? Sus fakir, karışmayın. Ne demek karışmayın ya? Neden sende kalıyor? Ver şunu. Fakir, bu zaman makinesi benim kontrolüm altında olacak, o kadar. Allah Allah, neden öyle oluyormuş? Sen padişahın sağ kolu musun?
Evet sana ne oluyor Kerem komiser biz fakirle bulduk bunu.
Bana bakın, karışmayın her şeye. Vallahi tekrar tıkarım içeri, görürsünüz o zaman. Hapisten çıkarttığıma dua edin.
Ya Kerem komiser ver şunu ya boş boş konuşma biz bulduk bunu.
Hı. Durun durun. Ver şunu ver. Ya durun bak, düşecek şimdi. Ya düşerse düşsün, ver şunu.
Olamaz.
Ha, ne oluyor?
Olamaz.
Ne oldu bize? Ya sana demiştim değil mi ver şunu diye, neden karışıyorsun?
Şu halimize bak zaman makinesi bizi küçülttü. Şimdi nasıl eski halimize döneceğiz?
Oğlum biz çocuk olduk lan resmen. Ne yapacağız şimdi biz? Vallahi bilmiyorum da hemen bu halimizden kurtulmamız lazım. Akşam oldu, eve gideceğiz şimdi. Ya bu fakir nerede kaldı?
Saat kaç oldu hala gelmedi. Anne gelir az sonra, merak etme. Hepsi senin başının altından çıktı Kerem. Bir işe de karışmasan olmaz yani. Senin yüzünden bu haldeyiz.
Evet, şu halimize baksana.
Ya oğlum susun bir ya, uğraşamayacağım şimdi sizinle. Şimdilik bu makine burada kalsın.
Biz ne yapacağız? Böyle mi kalacağız?
Şimdi eve gidip bir dinlenelim. Yarın gelip kullanma kılavuzunu iyice bir okuruz. Daha sonra eski halimize dönmek için ne gerekiyorsa yaparız yani. İyi tamam, hadi gidelim. Merak etmeyin, yarın bu işi halledeceğiz. Hadi gelin. Şimdilik eve gidip dinlenelim. Evdekilere de durumu anlatalım. Belki onlar da bize yardımcı olabilir. Vallahi bizle dalga geçmezlerse iyidir yani. Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Tamam, yarın görüşürüz.
Kapıyı açın Miray aşkım, ben geldim. Sonunda fakir geldi. Miray benim fakir, korkmanıza gerek yok. Bazı aksaklıklar yaşadık. Yani o yüzden bu haldeyim. Ne oluyor ya anneciğim, iyi misin? He? Ne oluyor babacığım? Sakin olun. Her şey kontrolüm altında. Sadece boyum küçüldü. Baba bu sen misin? Ya zaman makinesinde bir sorun yaşadık. O yüzden bu hale geldik. Merak etmeyin, yarın düzelteceğiz. Hiç merak etmeyin. Fakir ne diyorsun? Korkutma beni. Merak etmeyin, her şeyi anlatacağım. Bakın şimdi. Biz bir zaman makinesi bulduk. Ondan sonra... Miray aşkım biz gidiyoruz. Ha, tamam fakir, düzelin artık ya. Dünden beri bu haldesiniz. Nasıl düzelteceksiniz bilmiyorum ama lütfen düzeltin. Tamam tamam, merak etme. Eski halimize döneceğiz biz. Hadi görüşürüz. Sonunda fakir. Hadi geç kaldık ya. Hemen düzeltmemiz lazım kendimizi. Çabuk çabuk hadi.
Kerem, ilk önce kullanma kılavuzunu okuyalım.
Herhalde oğlum, kullanma kılavuzunu okuyacağız ve zaman makinesiyle kendimizi eski halimize çevireceğiz. İşte geldik, gelin hemen okuyalım şu kullanma kılavuzunu. Evet, bu sayfayı zaten okumuştuk. Sayfayı çevirelim. Tamam, şimdi okuyorum, iyi dinleyin. Düzelmek için zaman makinesinde çağ atlamamız gerekiyormuş. Nasıl yani, zamanda yolculuk mu yapacağız?
Neyse, okumaya devam et.
1. Dinozor yumurtası, 2. Kızılderili tüyü, 3. Gladyatör iksiri. Malzemelere ihtiyaç olacak yazıyor.
Kerem komiser, biz şimdi eski halimize dönmek için bu malzemeleri mi bulmamız lazım? Hiçbir şey anlamadım.
Evet, aynen öyle. Oğlum biz bu üç malzemeyi nereden bulacağız? Zamanda yolculuk yapacağız. Evet, bu üç malzemeyi bulmak için zamanda yolculuk yapmamız gerekiyor. Zaman makinesini alıp eski zamanlara gidip bu malzemeleri bulmamız lazım. Anca o zaman bu çocuk halimizden kurtulabiliriz. Hazır mısınız? Zamanda yolculuk yapacağız.